Günaydın. Güne çikolata yaparak başlıyoruz. Ay bunu dolaptan çıkardığım için nasıl katı nasıl katı. Keşke biraz erken çıkarsaydım. Biliyorsunuz ki yarın sabah Işıl gelecek. Baran bir heyecanlı bir heyecanlı teyzemin yatağını yapalım dedi. Baran yaptı teyzesinin yatağını. Bu sefer fıstık ezmeli yapacağım. Hurmamızı açtık. Fıstık ezmemizi koyduk. Biraz çok koyduk. Neden? Çünkü elimiz bol. Neden çok koymayalım ki? Neyse bir dahakine daha az koyarız. Hop yuvarladık. Bunların üstünü çikolatayla kaplayacağız. Mis gibi olacak. Bir yandan da sade yağ yapıyorum. Ee, Işıl geleceği için güzel güzel yemekler yaparız. Aslında Işıl'la bizim sürekli şöyle planlarımız var. Şunu yapalım, bunu yapalım, şöyle yapalım. Ama bir anda mesela şu anda aklımda hiçbir şey yok. Bir pideciye gideceğiz, kokoreççiye gideceğiz kesin. Ondan sonra bir dolma mı yapsam diyorum, içli köfte mi yapsam, mumbar mı yapsam. Böyle kafamda uçuşup duruyor her şey. Ama şimdi bir çikolata yapacağım. Ee, ondan sonra gördünüz. Şey, e, tatlı tuzlu birer tane, birer çeşit tatlı ve tuzlu yapacağım. Böyle hani o da böyle glutensiz, şekersiz şeyler yiyor. Normal zaten hani diğerlerini de yiyeceğimiz için çayın yanında yiyeceğimiz şeyler sağlıklı olsun diye. Onları da yapacağım. O kadar yani. Serkan da dünden beri diyor ki yarın ne yemek yapacaksın, yarın ne yemek yapacaksın. Ya dedim niye? E, Işıl geliyor ya diyor. O bugün yarın, bugün sabah geliyormuş anlamış. Dedim yok bugün sabah gelmiyor, telaşlanma. Ayrıca gelse de aç bırakacak değilim. Serkan da bu huyu benim çok hoşuma gidiyor. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Misafirlere şey yapması. Ondan sonra başka ne yaptım? Şimdi Baran'ı falan yıkayacağım bir güzel. Ondan sonra tekrar Baran'ı dışarıya çıkaracağım. Biraz gezmek istiyor. Ee, ne diyecektim unuttum. Unutmadım. Dur. Sabah kalktım biraz şöyle temizlik yapayım dedim. Normalde bizim temizlikler cumartesi günü yapılıyor. Ay yok, yemin ediyorum elime süpürge almayı unutmuşum. Ben yapamıyorum ya. Yapamıyorum, sevmiyorum yani. Bana yemek yaptırın. Bana yemek yaptırın. Bana bir yardımcı lazım. Yatılı değil ama günde birkaç saat gelecek. Öyle sürekli de evimde kimse istemiyorum açıkçası. Günde birkaç saat gelecek. Şimdi ben bunları mı yapıyorum? Bulaşık çıkacak. Bulaşık makinesini boşaltacak, toplayacak, gidecek. Yani bu. Benim şeyim bu. Ondan sonra başka bir konu daha konuşmak istiyordum. Konuşsam mı konuşmasam mı karar veremedim. Bazı şeyleri böyle çok tekrar tekrar konuşmaktan hoşlanmıyorum. Boş verin, neyse konuşmuyorum. Bu arada şey Instagram'dan da takip etseniz mesela şu anda şey düşünüyorum. Akşama ne yemek yapsam diye düşünüyorum. Instagram'dan takip etseniz bunu oradan size sorabilirim. Ama burada Videoyu paylaştığımda çoktan akşam yemeğini yapmış olduğum için soramıyorum. Şimdi akşama kadar ne yapacağımı düşüneceğim. Neyse şunları bir yapayım. Baran'ımı güzelce bir yıkayayım, paklayayım. Sonra gezmeye falan giderim. Tatlı tuzlu kurabiyelerimi göstermeyeceğim. Zaten hep klasik fındık, sade yağ, yumurta, yoğurt. Tatlıya bal. Hurma suyum bittiği için bal. Normalde balı ısıtmamak gerekiyor. Tatlımıza bal koyacağız. Ay çok oldu bu iki de. Şeye de tuzlumuzda mahlep ve çörek otu koyacağız. Mis gibi kurabiyeler olacaklar. Benim şey almam lazım. Şekersiz çikolatamın son partisi, bir de şey hurma suyu. O gün alacağım demiştim ya, unuttum. Unutmuşum ya. Baran sesleniyor. Tamam, yapışıyor olabilir ama onun, onun unu yeterli. Aramıza Baran da katıldı. Ben çikolata yaparken o ne yapıyor? Mis gibi bir kurabiye yapıyor teyzesine. Ben de çikolatamı şu şekilde erittim. Şimdi toplarımı, toplarım da gözükmüyor. Neyse üzerine dökeceğim böyle. Şey normalde bu şekersiz çikolatamız anneciğim.
O ne? Şekersiz çikolata.
Evet. Çikolatam bitti. Bu sondu. Onun için hepsini bulamak yerine üstlerine döküyorum. Kalırsa bolca bularım diye düşünüyorum. Sen ne düşünüyorsun, bu konudaki fikrin nedir? Kurabiyen ne alemde?
İyi iyi.
İyi.
Birazdan bir şey isteyecek.
Ne isteyecek? Un mu isteyecek?
Ya o ya süt ya bal. Bir şey ister, bir şey isteyebilir de.
Evet. Kurabiyeler bir şey isteyebilir. Biz de kurabiyelerin sesini dinleriz. Değil mi?
Veririz.
Aynen öyle.
Bu sanırım birazcık unu istiyor sanırım.
Benim kontrol etmem gerekiyor. Çikolatalarımı bir göstereyim, ben kontrol edeyim. Bakınız çikolatalarım hazır. Şimdi kurabiye kontrol edelim.
Aradım ama
Oğlumun dışarıya çıkma vakti şansımıza bizim kızlar gelmişti.
Hı hı.
<laughs> Birlikte geldik, zirveye oturduk.
Eda
Çatal bekliyor Baran. Gelsinler, ne diyor?
Eda beklesin beni diyor.
Anne ben söyleyeyim mi?
Bekleyeceğim tabii ki. Ha?
Bekleyeceğim diyor.
Söyleyeyim mi?
Anneciğim getirecekler zaten.
Ben kendim alayım.
Tamam git söyle. Git. Git git.
Ben kendim alayım.
Tamam, kendin alamazsın burası.
Eda'yı çok seviyorum.
Ben de onu seviyorum. <laughs> Gelsin hadi, bekliyorum.
Anne.
Efendim.
Başka birine söyleyeyim de.
Gelsin diyor, bekliyorum.
Tamam söyle.
Ya.
Ne?
Ha.
E, çatal söyledik ya onu.
Hı hı.
İşte. Ben başka birine söyleyeyim ki bir tane çatal gelirse.
Hı.
Bayılıyorum. Green'e de yazıyorum.
Ee, çatal varken bizi seçiyormuş olmasın?
Çatal geldi. Onun anası gelecekti bana fal bakmaya. Anası gelemedi, kendisi bakıyor. El almış.
Su dalgaları var.
Evet.
Boncuklar var. Nokta nokta boncuklar var.
Şimdi onun açılımını yap. İyi mi?
İnci gibi.
E
İnci ne oluyor? Berrak. Temiz.
temiz, iyi şeyler.
Aynen.
İyi şeyler söyle Berika.
Negatif almıyorum. Pozitif alıyorum.
<laughs>
Sonra ağaç var.
Kimseyi çekmeyeyim diye kamerayı da nasıl...
F harfi var.
F kim kız?
F harfi var.
Böyle olmayacak. Berika'yı göstereyim derken başkalarını çekiyorum. Anlatsın Berika, ben sonra size anlatayım en iyisi. F harfi ne yapıyor?
Valla o ağaç dediğim yanın hemen kısmında.
Hmm.
F var. F, Y. E harfleri var. F, E, Y.
Anandan güzel bakıyorsun. Bu işi çözdüm. Bundan sonra fallarınızı Berika'ya atın.
Sonra
Canlarım, evdeyiz. Şimdi annemin yaptığı çok güzel pırasalı bir börek var. Onu yapacağım. Tembel iş olması beni kendisine daha çok yakınlaştırıyor tabii ki. Annem normal unla yapıyor. Ben mısır unuyla yapacağım. Üf, o kadar yoruldum ki bugün. Oraya git, buraya git, şuraya git. Biliyorsunuz dışarıda Baran video çekmemi istemediği zaman onun için çekmiyorum. Ama kızlarla falan da buluştuk. Öyle eğlendi Baran. Şimdi dört tane yumurta kırdı. Normalde annem ıspanak da koyuyor içine. Ben biliyorsunuz ıspanak alıp yıkamaktan yana değilim. Çünkü yoruluyorum. Genelde dondurulmuş ıspanak alıyorum ama bizim çevredeki marketlerde kalmamıştı Bim'de ve Şok'ta, A yüz bir var aslında bana yakında. Niye uğramadım oraya? Bak şimdi söylerken aklıma geldi. A yüz bire de gidebilirdim, gitmedim. Tuz. Biz bütün sebze yemeklerini böyle hamur kıvamında seviyoruz. Sebzeyi yiyebilmemiz için galiba hamurumsu olması gerekiyor bizim. Evet. Bu arada ses geliyor mu bilmiyorum. Airfryer çalışıyor. Efe geldi. Biliyorsunuz Baran'ın arkadaşı. Onlara köfte patates yapıyorum. Evet, biraz yağ. Yıkadık. Bu kadar. Tabii pırasa da girecek işin içine. Pırasa ince ince kesiyoruz pişsin diye. Normalde ben pırasa kesmeden yıkarım. Ay bugün çok karınca vardı. Çok huylandım. Önce kesmeden yıkadım, sonra kestikten sonra suda beklettim. Yani elimden gelen her şeyi yaptım. Canım pırasalarım için. Tamamdır.
Bundan sonrası elle karıştırma. Tepsiye diziyoruz. Pişene yakında üzerine kaşar ekliyoruz. Mis gibi oluyor, mis. Ya aslında de, neyse. Bir şey konuşacağım, farkındasınız ama çok da konuşmak istemiyorum. Kalsın o konu öyle. Sonra bir gün canlı yayında konuşuruz karşılıklı. Bazen şey, böyle anlattığım şeylerde sizden tepki bekliyorum. Daha doğrusu cevap alabilmeyi istiyorum. Onun için bir gün canlı yayın yaparız. Uzun zamandır da yapmıyorduk biliyorsunuz, müsait olmadığım için. Bir gün canlı yayın yapar konuşuruz. Bu kadar canlarım bu. Bunu tepsiye diziyoruz. Az unla. Böyle mücverimsi, böreğimsi değişik bir şey oluyor. Güzel oluyor.
Dur, atma. At, at. <laughs> Combo.
Evdeki durum bu. Birazdan dışarıya çıkacağız. Ee, Serkan gelirken şey yapacağım. Ay dedim ara diye.
Ver.
Markete gideceğiz. Yarın Işıl gelecek ya, aslında evde eksik bir şey yok da bir yumurtam ve peynirim yok. Onları alacağım. Onunla gideyim dedim. Ben taşımak istemedim çünkü ben taşımak zorunda değilim. Neyse, evdeki erkek çocukların hali böyle oluyormuş. Bu şeyler var ya.
Dur.
Neydi onun adı? Ne o elinizdekinin adı? Ver bakayım.
Kafamdan gitti.
Şunlara bak. Ver bakayım. Şu şeyleri tavana yapıştır. Çok eğlenceli bir oyun aslında. Ben de oynamak istiyorum ama. Öyle. Durum bu. Birazdan markette görüşürüz. Şey, böreğim falan her şeyim pişti.
Anne!
Çayımı da demledim. Hemen gelip oturacağız.
Benimki nerede?
Bilmiyorum. Evden çıkmadan size şu harika mükemmel böreğimsi şeyi de göstereyim. Bakın bu. Ya benim de bu evde var olan fırınım var ya, o biraz böyle kenarları yakıyor. Ona yapacak bir şeyim yok ama çok güzel oldu. Diğer fırınım da küçük olduğu için bu büyük tepsileri oraya atamıyorum. Pastamı, böreğimi onda yapıyorum. Böyle büyük tepside pişecek şeyleri de burada yapıyorum. Şimdi bunu keseyim, dilimleyeyim. Serkan gelince yiyeceği için çay da demledim. Çayla bunu yesin sadece. Ben yemeyeceğim zaten. Kocam bey bir yerde gluten. Hayır, glutensiz değil o. Ay, ben de glutensiz diye söyledim. Bak şu glutensiz.
He pardon.
Ha, o değil hayatım. Ha, glutensiz makarnasını buldu, alıyor.
Ha bu neymiş ya?
Araba şey olmuş. Ay.
Kaç tane ala?
Şu hatırlıyor musun?
Baba çek bir çek.
Bir oturuşta yiyorduk bundan bir tane.
Nereye çekiyor? O düşüyor oğlum, kaldırma kaldır.
kırk dört lira. Hayatım kaç tane alırsan alabilirsin, biliyorsun benim. Şeye karışmıyorum aldıklarım.
Beş.
Yeter mi beş tane?
Yeter hayatım, evde olur zaten. Şundan alayım, Işıl sever. Kavrulmuş. Şuradan, şunu da sever Işıl ama almıyorum. Neden? Çünkü zararlı. Şu taraflara geçemedim. Oralar çok şey. Ay bugün çikolata yaptım aşkım. Neyse oraya geçemiyorum.
İyi.
Oralar kalabalık, gidelim.
Benim arkamda arkamda
Bileyim.
ne var?
Süt burger. Hüptürik. Sucuk. Bilmiyorum.
Ne?
<laughs> Baran bir tane hakkını onda kullandı.
Hı.
Şuralara bir bakayım. Şu neymiş? Ne güzel gözüküyor.
Ne o?
Vücut şey herhalde galiba.
Şeffaf. Yok.
Yok.
Saç fırçası, siyah nokta temizleyici diyor.
Sabunlar var. Silikon maske fırçası. Bu çok lazımlı bir şey aslında. Ama kaş şekillendirici var. Tırnak makası falan da var. Var da var. Bir şeyler gelmiş ya. Tırnak bakım yağı. Ondan sonra parfüm falan da gelmiş.
Hadi öyle bakalım.
Sen bak aşkım. Tokalar. Peynir alsaydık. Neyse dur oraya dönelim de peyniri sonra alırsın.
Alacağız.
Başka ne var? Burada da ıvır zıvır deterjanlar falan var. Ay bu ne kadar güzel. Ay ince cama bayılıyorum. Bak bu da öyle. Hayır.
Arkana dikkat et, devrilecek gibi.
Denedik.
Denedim ve hiç beğenmedim. Onun için aldım. Aldıklarımı göstereyim. Evde gösteremem. Peynir. Fileye gidemediğimiz için buranın peyniri. Minik atıştırmalıklar. Fındık, badem, ceviz, kabak çekirdeği, bir daha peynir.
Gel. Almadım.
Bir de bu peynir varmış. Serkan tadına bakalım dedi. Mısır unum bitmiş. Yumurta ve glutensiz makarna. Aldıklarımız bu kadar.
Baba çok kötü sırtım bak.
Market aşırı kalabalık şu anda.
Şöyle.
Hadi gidelim Baroş.
Oğlum niye vuruyorsun bana?
Canlarım, glutensiz makarna on iki liraya düşmüş. Biz şey yaptık. Alırken bakmıyoruz fiyata da. Bakayım dedim fişten. Aa, on iki lira değildi bu kadar yani, değil mi? Bu kadar ucuz dedi.
Ucuz ucuz.
Normal makarna bile şu anda on lirayken glutensiz makarnanın on iki lira olması bedava gibi bir şey. Ee, ineyim diğerlerini de alayım dedim. Serkan aman dedi, burada kimse almıyor, gene biz alırız dedi.
Ya öyle kimse almıyor buradan, evet.
Aynen, zaten biliyorsunuz çok almıştım, dolabım dolu. Ama bu fiyat çok çok iyi. İnşallah tekrar aktüel olarak getirirler. Şimdi satılmadı diye getirmeyebilirler. Hatta Işıl gelince belki ona da alır paketleriz. Yani glutensiz makarna kırk elli liradan aşağı yok şu anda. Çok iyi fiyat.
Ee, biz kaç almıştık? yirmi, otuz dokuz mu? yirmi dokuz mu?
yirmi beş mi? En, en ucuz yirmi beşti.
yirmi dokuz.
yirmi dokuz diye hatırlıyorum.
Öyle bir şey.
Yani eski videolarımda var ama şimdi girip bakamam. Ben de işim gücüm var. Neyse eve gidiyoruz. Çayım da hazır. O pırasalı güzel şeyden yaptım. Şimdi birazdan beni öveceksin.
Mesai.
Pırasalı börekten.
Anne.
Ha.
Başka ne yaptın ha? Benim sevdiğim bir şey yaptın mı?
Az önce Efe ile patates köfteyi kim yedi?
Ben.
Afiyet olsun.
Ya şey yaptım. Yeni mo yeni şey yaptım ya.
İyi yaptın.
Kulaklık.
Canlarım, bugün çok çok
Kulaklığı kullanmayacağım.
Kandırın.
yoğun bir gün geçirdim. Yani bir oraya gittim, bir buraya gittim.
Kulaklığı kullanmayacağım.
Çok bölük pörçük videolar çektiğimin farkındayım.
Anne.
Kurabiyeler yaptım. Efendim canım.
Anne.
Efendim?
Ben yeni şeydeyim.
Hı.
Ee, yeni yeni hani biz başka modda oynuyorduk ya.
Evet.
Aynı modda da güçlenmelerle oynuyorduk ya.
Hı hı. Evet.
İşte ben gazlı modu seçtim.
Tamam, iyi yapmışsın anneciğim.
Neydi mi?
Gazlı.
Anne.
Tüplü ve öfkeli.
Hayır, şeyi değiştirdim diyor. Oyunun ayarlarını değiştirdim diyor. Anladım anneciğim.
Tamam.
Neydi o?
Neden biliyor musun anne?
Gazlı mı?
Hı.
Neden biliyor musun?
Neden canım?
Bu araba hani hızlı ya.
Çocuk her şeyden önemli. Evet. Bununla daha rahat oynanıyor anladığım kadarıyla.
Evet, daha yoğun, daha yan tohumlandığı için de ben ona bu modu açtım.
Harikasın. Hemen üç dakika sonra senin yanındayım. İşte markete gittik. Kurabiyelerimin hiçbirini göstermedim. Şu anda fark ettim. Çikolatamın tadına baktım. Çikolatam müthişti. Birazdan sana da tattıracağım.
Arabayı bıraktım, ben gidiyor.
Pırasalı böreğim çok güzel olmuştu.
Müthiş, müthiş. Burası böyle müthiş.
Yani son iki üç dilimi ış-, Işıl'a ayırdım yarın sabah gelince. Yarın sabah altıda gidiyoruz Işıl'ı almaya.
Of.
Onun için Baran şimdi yıkandı, hazırlandı.
Anne, o kadar hızlı gittim ki oyun sallandı.
Efendim? Arkadaşlar kocam ilk evlendiğimizde ben çay içmem, ben çay içmem, her akşam çay mı demlenir, her akşam çay mı içilir? Bununla içiyor. Diğerleriyle doymuyormuş. Bir bardak içmiyor bu arada. Hani bir bardak içeyim bitsin değil mi? Şu anda iki mi üç mü bu?
İki.
Birazdan üçüncüyü de içer. Kocalar huy değiştirebiliyor. Neyse canlarım, bugünkü videomda bu kadar. Yarın Işıl'ı alıyoruz.
Oyun sallanıyor.
Sabahın köründe Işıl almaya gidiyoruz. Gün içinde nerelere gideriz bilmiyorum.
Ya.
Ama akşam pideciye kesin gidiyoruz.
Anne, oyun sallanıyor. Anne.
Söyle söyle.
Yok yok.
Ben mi söyleyeyim? Ee, sen yarın gün içinde şey ara. Neydi o bizim pidecinin adı? Bilal. Bilal abi ara.
Bilal mi?
Bilal abi yapmasa gitmiyoruz Görele pideye. Siz de gidin Bilal'den pide yiyin.
Bir dakika.
Bizim pideci.
Ha, bizim pideci var.
Neyse. Hepinizi çok öpüyorum canlarım. Bugünlük de benden bu kadar. Şuradan şuradan.
Bilal abi yoksa sizi şeye götürürüm. Kokoreççi.
Zaten bir pideciye bir kokoreççiye gideceğiz. Ama inşallah Bilal abi vardır. İlk hedefimiz pideci bizim.
İlk hedefimiz Akdeniz ileri.
<laughs> Hepinizi çok öpüyorum. Yeni videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.
Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Like like kocaman.
İyi akşamlar.